Evet, herkese yeniden merhaba. Bugünkü arşiv konumuz Kenan Doğulu. Kenan Doğulu'nun bu ilk kaseti, ya ilk albümü, bu da ikinci albümü Teneke Kutusu yayınlanmıştı. Daha sonra ise Kenan Doğulu'nun üçüncü albümü 3 çıktı. Onu takiben 3.5 adında bir maxi single yayınlandı. Bu single'da 10. yıl marşı var ve hala tüm milli bayramlarda bu şarkı çalınmakta. En çok çalınan milli bayram şarkısı diyebilirim. Ardından Ben Senin Her Şeyinim ve Ex Aşkım albümleri çıktı. Fakat onlara sahip olduğum halde bir türlü nerede olduklarını bulamadığım için The King of Turkish Pop adındaki derlemeyi göstermek istiyorum. Çünkü bu CD'de de var o albümler. Ardından Gençlik Marşı single'ı çıktı. Sanıyorum bu da 10. Yıl Marşı'nın başarısını takiben yapılmıştı. Yani bence de iyi de oldu. Her ne kadar 10. Yıl Marşı'nın rekorunu hiç kimse bulamasa da. Ardından 5.5 adında bir mini albüm, remix albüm daha çıktı. Hep buçuklu albümler dikkat edersiniz. Çünkü Kenan Doğulu bunları tam olarak yarım albüm olarak saydığı için buçuklu isimler veriyor. Arkasından Demedi Deme çıktı. Güzel şarkılar var burada. Aşkım Aşkım, işte Sorma, Aklım Karıştı gibi. Tanımamışsın da çok eğlenceli bir şarkıdır. Arkasından Kenan Doğulu'nun 6.5 adındaki mini albümü daha çıktı. Remix albümü daha çıktı. Yine buçuklu bir albüm gördüğünüz gibi. Arkasından Festival çıktı. Bu albümdeki Çakılı şarkısı geniş kitlelerce sevilmişti. Ve yine buçuklu albüm 7.5. Bu albümün çıkması sebebi biraz da Eurovision'a katılması. Eurovision'da Shake It Up Şekerimi seslendirmiş hatırlarsanız ve ilk dörde giren 4 Türk şarkıcıdan biri olmuştu. Hemen arkasından Patron çıkmıştı. Rütbeni Bileceksin şarkısının Bengü'ye yaptığı söyleniyor. Bilmiyorum ne kadar doğru. Eski vokalistiydi bilirseniz. Belki de Serdar Ortaç'a yaptı. Yani Serdar Ortaç'a yaptığını söylemişlerdi. Artık doğru mudur değil midir bilemiyorum. Arkasından Şans Meleğim single'ı çıktı. Hemen onu takiben Aşka Türlü Şeyler albümü çıktı. Bu albümde de güzel şarkılar vardı. Mesela Şans Meleğim, Doktor gibi.
Kardeşi Ozan Doğulu ile abisi daha doğrusu. Gerçi o da kardeş sayılır. Kız Sana Hayran adında bir single yaptılar. Ozan Doğulu bu arada albümlerini yayınlıyor. Onlar da bende mevcut ama şu an konumuz Kenan Doğulu. Sonra İhtimaller adında Best of yayınladı. Burada en iyi şarkılarının yanı sıra İhtimal adında yeni bir şarkı da bulunuyordu. Bunlar akustik versiyonları. Hemen arkasına Aşk ile Yap adındaki single çıktı. Bu single da çok güzeldi. Yani çok beğenilmişti. Bence son zamanlardaki en iyi şarkılardan biriydi. Ve Vay Be adındaki şimdilik son albümü çıktı. Bu videoyu izlediğinizde bu albümün son albümüdür. Gerçi şu an bir klipleri dönüyor ama yeni şarkıları dönüyor. Belki de bu yeni bir CD'nin habercisi olabilir. Bence Kenan Doğulu Tarkan'dan bile daha iyi bir sanatçı gibime geliyor. Yani benim için 90'lı yıllar çıkan pop sanatçıları arasında, erkekler arasındaki bir numara diyebilirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videomda görüşmek üzere.